yüzde otuzu tuz olan bir tuzlu su karışımının yüzde kırkı buharlaştırılarak yeni bir yerine aynı miktarda yüzde kırkı tuz olan tuzlu su karışımı ekleniyor. Buna göre son durumda elde edilen karışımın yüzde kaçı tuzdur diye sormuş. Şimdi yüzde otuzu tuz. E, bu karışımın yüzde kırkını buharlaştırıyorum. Bunun yerine aynı miktarda yüzde kırkı tuz olan bir tuzlu su karışımı ekliyorum. Şimdi o zaman şöyle yapalım. Ben bu miktarı bilmiyorum ama on V diyeyim. Tamam mı? yüzde otuzu tuz olan on V'lik bir tuzlu su karışımı. yüzde kırkını buharlaştırdım, attım. Şimdi buraya işlem yapmama gerek yok. Çünkü yüzde kırkını buharlaştırdıktan sonra yerine zaten aynı miktarda yüzde kırkı tuz olan bir tuzlu su karışımı ekliyorum. Peki on V'nin yüzde kırkı nedir arkadaşlar? dört V, e, yani yüzde kırkı buharlaştırıldı dediğine göre dört V'si gidiyor. Yerine dört V'lik bir şey daha ekleyeceğim. O da dört V çarpı yüzde kırk dediği için kırklık bir şey. Peki yeni karışımın yüzdesini nasıl buluyorum? Miktarları toplayacağım. on V diyor buradan. Buradan da e, dört diyor. Ama sonuç olarak ben dört V ekleyip dört V çıkardığım için son sonuçta da zaten on V'lik benim bir karışımım olacak. Bu karışıma da X dedim. Buradan da işlemleri yaptığım zaman üç yüz V artı yüz altmış V eşittir on V çarpı X oldu. Her tarafa V'yi çıkardım, böldüm. Buradan da dört yüz altmış eşittir on çarpı X olarak geldi. Buradan da X dediğim ifade kırk altı olarak geldi. Yani benim elde edilen karışımın, son durumda elde edilen karışımın yüzde kırk altısı tuzdur diyeceğim.